Kocan döver mi hala seni?
Haşa Kadı Efendi. Bu meseleden zat haliniz masumsun diyerek serbest bırakmıştınız. Yeni bir şikayet mi ola ki?
Ayşe Hatun, kocan döver mi hala seni?
Beyimdir Kadı Efendi.
İçki içmeye de devam eder mi?
İçmem efendim. Yeminler olsun içmem.
Katip Efendi, vaktiyle verdiğimiz hükmü değiştiresin. Daha evvel yargılanması yapılan dava hakkında Numan Efendi'ye karısı Ayşe Hatun'u dövmek ve içki alışkanlığını terk etmemek suçlarından seksen sopa vurulmasına, kabahatlerinin tekrarı halinde mükerrer ceza uygulanmasına hükmolunur.
Yapmayın efendim. Yapmayın Kadı Hazretleri. Affedin.
Subaşı, bu adamı götürün, seksen sopa vurun.